Arkadaşlar, benim videoma ve buradaki petlerden birini istiyor musunuz? Bana arkadaş isteyin, build battı. <clears throat> Yarış yapın. İki kişi bana ilk olarak istek atabilir. Adımı size göstereceğim. Buradan göstereyim daha iyi. Bak. Ayaz Ceylan 2015 Ceylan. Yani video durdurup yazabilirsiniz isterseniz. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar, siz kendi aranızda yarış yapacaksınız bana istek atıp. Arkadaş isteği atıp. Kazanmayana arkadaşlıklardan silerim. Kazanana arkamdaki petlerden birisini veririm. <clears throat> Ve benle videoya çıkma hakkı kazanır. Bana istek atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.